Evet arkadaşlar, bugün farklı bir konseptteyiz. İzmir'de Bornova Bit Pazarı'ndayız. Yani mümkün olduğu kadar çekmeye çalışacağım ama şöyle. Yani burası çok büyük olduğu için aşırı büyük. Sadece ortalama 2000 esnaf var. Şu karşıda gördüğünüz ağaçlık bölgenin arkası, sol tarafı yine devam ediyor bit pazarı. Şöyle. Yani şu karşıda gördüğünüz konteynerlerin arkasında yine bit pazarı devam ediyor. Ya ürünleri çekmek isterim ama insanlar yani böyle kamerayı insanların yüzüne eline tuttuğun zaman biraz şey gibi geliyor. Yani ne yapıyorsun kardeşim sen, hani neyi çekiyorsun, niye çekiyorsun gibisinden oluyor. O yüzden şöyle tanıdığım esnafları. Bu arada 2-3 yıl önce ben de sürekli bit pazarına çıkıyordum. Hani şeyim yoktu. Haftada 2 gün bit pazarındaydım yani. Bir gün burada Bornova'da, bir gün Tepecik'te. Sonra bıraktım ben bit pazarını. Bana göre değilmiş dedim. Yani şöyle her yeri de çekemiyoruz zaten. Dediğim gibi insanlar biraz şey kalıyor. Gelinlik bile varmış. <laughs> Ya benim bıraktığım zamandan çok farklı. Benim bıraktığım zamanlar bu kadar kalabalık yoktu. Yani şu an yani aşırı kalabalık. Yani normal pazar yerlerine falan geçmiş. Ya tabii fakirlik arttıkça ne olacak? İnsanlar bit pazarına yöneldi. Eskiden antika pazara diyorlardı buranın adına. Artık buranın adı da bit pazarı olmuş yani. Böyle. Eskiden böyle telefon falan getiren olmazdı. Artık telefon falan da getiriyorlar. Eskiden çoğu yer boş kalırdı. Şimdi çok aşırı fazla esnaf var.
Ya aslında çok güzel bir şey. Hani birkaç kere geldiğin zaman insanda bağımlılık da yapıyor burası. Çünkü her şey var. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz ve hepsi ikinci el. Ya sıfır malzeme satan da var. Var ama onların zaten sektörün müşterisi ayrı. Bunlar bayağı iyiymiş ya. Aa, neydi bunun adı ya? Zülfikar mıydı? Neydi bunun adı? Bana bu bakırlar falan denk geldiğinde direkt hurdaya atıyor. Ben kendim hurdacıyım zaten. Böyle ayırıp da bit pazarına falan hiç saklamıyorum yani.
Ya alınmaz. Ama yok adam illa tamam.
Şöyle. Bak adam size satıyor. Yani. Ya bak sağlık şey aletleri, masaj aletleri, modemler. Aslında ben burada her hafta video çıkartırım da. Ya buranın değişmeyen tek şeyi bu arada yemekçimiz. Yemekçimiz hala aynı. Geri kalan her şey değişmiş. Herkesin yerleri, şeyi. Buhar makineleri. Daha çiçekçi bile gelmiş. Çok şey değişmiş ya vallahi. Bak çiçekçi bile var ya.
Teyze.
Aşırı değişmiş buralar ya. Aa, bu abla 3 sene önce de burada yine aynı şekilde ev yapımı yemekler satıyordu. Aa, eski kasetler. Bakayım. Normalde burası zaten pazar yeri. Yani şuradaki peynircilerden anlarsınız. Normalde pazar yeri ama salı günleri burada bit pazarı kuruluyor. Ya çok isterim böyle aslında size tek tek millete işte fiyat sorayım edeyim, şey yapayım. Hem benim o kadar vaktim yok. Bugünlük ufak bir tezgah açayım dedim. Bu abiler eskiden beri hep antika satıyor. Hayırlı işler abi.
Ha, bu balıkçı abi de burada yıllardır aynı şekilde aynı yerde duruyor. Zamanında ondan balık almıştım. Balık özürlüydü bu arada. <laughs> Gözleri kördü. Esnaf işi yapmıştı bana. <laughs> Ya şu gördüğünüz her şey bakır.
Allah'tan kolonya var evde.
Yani dediğim şu ağacın yan tarafı da buradan devam ediyor. Ya şunun sonu çok uzakta ya. Şunun sonu şöyle. Şu o dolmuş gibi şeyin arkası daha devam ediyor yani. Onun sağ tarafından daha devam ediyor. Bayağı büyük burası ya. Eskiden bunun 5'te biri, 10'da biri bile yoktu esnaf. Nerede bu kadar esnaf olacaktı? Ya biz buraya ilk keşfedip ilk çıkanlardandık yani. Ama beni sarmadı çok fazla ya. 2 sene çıktım, 2 sene üst üste. Hatta 3 sene falan çıktım ben, ondan sonra beni sarmadı. Mesafe uzak. Bir de kamyonetim arıza yapınca, o zamanlar kamyonetim vardı. Kamyonetle geliyorduk. Çok mal getiriyordum. Çok mal getirdiğim için şeyde sıkıntı yoktu yani. Burada gördüğünüz zaten çoğu şey, ya bu şu gördüklerinizin çoğu çöplerden çıkan şeyler. Hani bunları satın alanlar belki biliyor, belki bilmiyor. Yani %90'ı çöplerden çıkan şeyler. İnsanların çöpe attığı şeyler. Kalan %10'da ya adam kendi evinden getiriyor ya da hani hurdaya satılan, mesela adam hurdacı çağırıyor, hurdacıya veriyor. Mesela şu eski kaset okuyucu. Adam hurdacıyı çağırıyor, bunları hurda diye veriyor adama. Hurdacı gidiyor bir pazarcıya satıyor. Bir aracı var. Aracıya satıyor yani. O aracı toptan mal alıyor bit pazarına. O da sonra bit pazarına çıkanlara satıyor. Kendi çıkmıyorsa eğer.
Yani en son buraya gelmiş oluyor. Buraya gelene kadar biraz tabii masraflı oluyor ama ilk başta 3 lira 5 liradan satılan şey buraya geldiği zaman mesela şu motorlar aynısından zamanında satmıştım. Benim zamanımda 200 liraya vermiştim ben. Tabii bundan 3 sene önce 200 lira güzel paraydı. Şimdi sorsan yani bilmiyorum, 1000 liradan aşağı vermezler herhalde. Ha, şunların aynısından takım vardı. Aynası, fırçası, tarağı. Yani şu alüminyum kısımlarını aldım. Şu alüminyum kısımları. <laughs> Diğerlerini çöpe attım ama bak burada ne kadar değerli. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Tamamını gezmek isterdim, göstermek isterdim ama çok da fırsat olmuyor. Var da burası kapalı. Üstü kapalı olduğu için geldim abi. Üstü kapalı olduğu için burası yağmur, çamur sıkıntı olmuyor. İşte kışın biraz soğuğu var. Kışın çıktığımız zaman bir de sabah 4'te geliyorduk. Burası böyle boğaz olduğu için her yeri açık. Aşırı soğuk oluyordu böyle. Bayağı donuyorduk yani. Şöyle gösterebildiğim kadar gösterdim. Böyle. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olun. Olun. <laughs> Abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone olun diyor. Abone olursanız sevinirim. Şöyle bir de videoya bir like atarsanız, like, beğeni. Beğenirseniz daha çok mutlu olurum. Yani yine oyun videolarına döneceğim ama en azından boş kalmasın dedim. Şöyle bir video çekeyim dedim. Mümkün olduğu kadar da artık hani yayıncı kimliğime dönmeye çalışacağım artık. Yani olduğu kadar video çekmeye çalışacağım artık. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.